Evet arkadaşlar, şimdi bir usta ve çırak özdeş iki duvarı boyamak için aynı anda çalışmaya başlamışlardır. Yarım saat sonra çalıştıklarında çırağın boyadığı A duvarı ve ustanın boyadığı B duvarının durumları aşağıda gösterilmiştir. Bunu çırak boyamış, bunu usta boyamış. Kısa bir mola veren işçiler moladan sonra duvarları değişerek boyama işlemine devam etmişlerdir. Usta duvarını boyamayı bitirdikten kaç dakika sonra çırak boyama işlemini tamamlar diye sormakta. Şimdi özdeş iki tane duvar var değil mi? Özdeş iki duvar var. O zaman burada 5x ifadesinin ne olması lazım? 3y ifadesine, yani şu uzunlukla şu uzunluğun eşit olması lazım. Ve ben burada arkadaşlar x yerine 3k yazarsam y yerine de ne yazmalıyım? 5k yazmalıyım. Şurası 5k uzunlukta, şurası 10k uzunlukta. X yerine 3k yazdığım için burası 3k. Burası da arkadaşlar kaç k olacak? X yerine 3k yazdığımızda 12k olacak. Duvar uzunluğu toplamda kaç k'dır? 15k'dır. Çok güzel. Şimdi mola verdikten sonra arkadaşlar bir değişim yapılıyor ve usta burayı, çırak burayı boyamaya başlıyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar usta 5K kadar yeri boyadığında çırak kaç K kadar yeri boyuyor? 3K kadar yeri boyuyor. Tamam. Ve bunu arkadaşlar ne yapıyorlar? Yarım saatte yapıyorlar. Yarım saatte usta 5K kadar yeri, çırak da 3K kadar yeri boyuyor. O zaman usta 1 saatte 10K kadar yeri, çırak ise arkadaşlar 1 saatte 6K kadar yeri boyar. Şimdi usta bu duvarı boyamaya başladı. Şimdi arkadaşlar usta 1 saatte 10K kadar yeri boyuyorsa acaba 12K kadar yeri kaç saatte boyar? Bunu bulmaya çalışacağım. Yani A duvarını kaç saatte bitirir? Onu bulmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar 1 saat yerine eğer ki 60 dakika yazarsam alt tarafı da artık x dakika yapabilirim. 10'a böldüm, 10'a böldüm. Burası 6 geldi. İçler dışlar çarpımı x eşittir ne oldu? 72 dakika oldu. Demek ki arkadaşlar usta bu duvarı 72 dakikada tamamlayacak. Peki çırak kaç dakikada tamamlayacak? Ona bakalım. Eğer ki arkadaşlar çırak 60 dakikada duvarın 6K kadar bölümünü boyayabiliyorsa 10K kadarını kaç dakikada boyar? Gelin bulmaya çalışalım. Şunlar gitti. Burası 10. İçler dışlar çarpımı x eşittir ne yaptı? 100 dakika yaptı. Demek ki arkadaşlar çırak da burayı 100 dakikada boyayacak. Bu durumda arkadaşlar şunu görebiliyorum ki usta işini bitirdikten 28 dakika sonra çırak işini bitirir. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi uç kısımlarında birer santim boşluk bulunan bir cetvel 7 ve 8. Santim arasında bir bölgeden kırılıyor. Bu iki parça soldan şekildeki gibi hizalanıyor. Üstteki parça diğerinden 5.2 santim kısa olduğuna göre uzun parçanın başlangıç noktası kaçıncı santimetreye karşılık gelir diye sormakta. Şimdi arkadaşlar bir defa şunu biliyor musunuz? Şurası kaç santim? Şurası kesinlikle 7 santim. Şurası da A santim olsun. Şimdi şunu biliyor musunuz? 8'den başladım. Tam 8'den. 20'ye kadar burası da 12 santim. Şurası da B santim olsun. Şimdi üstteki parçanın toplam uzunluğu 8 artı A santim. Alttaki parçanın toplam uzunluğu da 13 artı B santim. Alttaki parçadan yani 13 artı B'den üstteki parçayı yani 8 artı A'yı çıkarttığımda sonucun 5.2 geldiği soruda verilmiş. 13'ten 8 çıkarttım 5 artı B'den de A çıkarttım. Sonuç 5.2 olduysa demek ki arkadaşlar B eksi A'nın değeri 0.2 olmalı. Bak burası A santim. Burası da B santim. Bu ikisinin toplamı da 7 ile 8 arasında olduğu için A artı B ifadesinin değeri de 8 santim olmalı. Bunlar alt alta toplandığında şunlar gitti. 2B ifadesinin değeri 8.2. İki taraf B'ye bölündüğünde, 2'ye bölündüğünde B ne geldi? Bu arada şurası 1 olacak ya. Değil mi? A artı B 1 olacak. Burası 1.2 olacak. Ve B ifadesinin değeri de 0.6 gelecek. Şimdi B 0.6 ise A da 0.4'tür. Bu durumda 7'ye 0.4 eklersem şu nokta ne yapar? 7,4'e karşılık gelir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi beraber otobüse binmek için buluşacak olan iki kişiden Hüseyin'in kolunda sağlam, Oğuz'un kolunda ise bozuk dijital saat bulunmaktadır. Sağlam olan normal saat düzeninde çalışırken bozuk olan geriye doğru çalışmaktadır. Örneğin saatler 14 ve 20'yi gösteriyorken 3 saat sonra ikisi de 17'yi gösterecektir. Tamam, yani bu bozuk olan geriye doğru, sağlam olan ileriye doğru çalışıyor. Hüseyin ve Oğuz'un saatlerinde aynı anda görseldeki değerler okunduktan belli bir süre sonra ikisinin de saati ikinci kez aynı zamanı gösterdiğinde buluşmuşlardır. Buna göre arkadaşlar buluşma saati aşağıdakilerden hangisidir diye sormakta. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar sağlam olan saat, bir de bozuk olan saat var. Ve burada sağlam olan saat nasıl devam ediyor? 15, 16, 17. Bu nasıl devam ediyor? 19, 18, 17. Görmüş olduğunuz gibi ilk kez ikisinin saati de aynı sayıyı gösterdi. Şimdi bu 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 diye devam edecek. Buradaki arkadaşlar 10, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Devam ediyorum. Burası 24'ten sonra 1 olacak, 2 olacak, 8 olacak, 7 olacak, 3 olacak, 4 olacak. Şimdi şunu saymam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ne oldu? 6 oldu 14'te. Yani hizalı oldular şu anda. Bu 5'i gösterdiğinde bu da 5'i gösterecektir. İkisi tekrardan aynı konuma geldiği için sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir otomobil firması yılın belirli bir bölümünde A, B ve C marka otomobillerden sırasıyla ardışık 3 tam sayı ile doğru orantılı sayıda satış yapmıştır. Firma araç fiyatlarına yapılan ÖTV indiriminden sonra toplamda 30 adet daha satış yapmış ve yılı tamamlamıştır. Yıllık araç satış sayılarına bakıldığında 3 markadan da eşit sayıda satış yapıldığı görülmüştür. Buna göre ÖTV indiriminden sonra B markasından kaç adet araç satılmıştır diye sormakta. Şimdi A markasından, B markasından ve C markasından satış yapacağım. Ardışık 3 tam sayı ile doğru orantılı. Şimdi bu tam sayı doğru orantılı olan tam sayı K, K artı 1 ve K artı 2 olsun. Ve K'nın M katı kadar, K artı 1'in M katı kadar ve K artı 2'nin M katı kadar satış yapmış olayım. Şimdi ardından arkadaşlar 30 tane daha satacağım ve tüm araçlardan eşit sayıda satmış oluyorsam, bakın burada yapmış olduğunuz satış miktarı nedir? KM artı M'dir. Burada nedir? KM artı 2M'dir. Şimdi tüm araçlardan eşit miktarda satabilmek için bundan 2M tane, bundan M tane satmam gerekir. Ve bu ifadenin sonucu burada 30'muş. O halde arkadaşlar M'nin değeri 10'dur. B markasından ÖTV indirimi sonrasında 10 tane satılmıştır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şekilde D noktasında bulunan araç A, B ve C köyleri ve bu köyler arasındaki mesafeler kilometre olarak verilmiştir. Yollardan B ve D, C ve D arası toprak olup diğer yollar asfalttır. Aracın toprak yoldaki hızı asfalt yoldaki hızının yarısı kadardır. Verilenlere göre aracın D noktasından C köyüne sırasıyla kırmızı, mavi ve siyah yollardan gidiş süreleri T1, T2 ve T3'tür. Bu üç arasındaki ilişki istenmekte. Şimdi kırmızı yoldan gittiğim zaman T1 zamanda gidiyormuşum. Bakalım nereden nereye gideceğim? D noktasından C köyüne kırmızı yoldan gidersem burada arkadaşlar A ile D arasını almam gerekecek. Şimdi şuranın 6 kilometre olduğunu biliyorum. Buranın 15 kilometre olduğunu biliyorum. B ile D arasının da 8 kilometre olduğunu biliyorum.
Tamam. Şimdi 6, 8, 10 üçgeni var. 8, 15, 17 üçgeni söz konusu. Kırmızı yoldan gidersem 10 artı 21 kilometre yol alacağım. Ancak B ve D yolları arası, B ve D yolları arası toprak. C ve D arası da yine arkadaşlar toprak yolmuş. O zaman kırmızı yol tamamen asfalttır ve toplamda 21, 31 kilometre yol alacağım. Tamam ve arkadaşlar bu yolu 2V hızımla, hani asfalt yolda hızım 2 katı oluyor ya, 2V hızımla T1 zamanda almayı planlıyorum. Tamam, geldik mavi yola. Mavi yolda arkadaşlar olay şu şekilde gerçekleşmekte. 8 kilometre yolu ben V hızımla alacağım. Buna T2.1 diyeceğim. Çünkü toplam süre T2, T2'nin bir kısmını burada kullanıyorum. Ayrıca arkadaşlar 15 kilometre bir yol alacağım. Bu yolu da 2V hızımla T2.2 zamanda alacağım. Lütfen burada arkadaşlar şunu unutmayın. Ben T2 ifadesinin burada T2.1 ile T2.2'nin toplamı olduğunu unutmayacağım. Devam ediyorum. T3'e bakalım. Nereden nereye gidiyoruz arkadaşlar? Siyah yoldan gidiyorum. Yani toplamda 17 kilometre toprak yolda yol alıyorum. Toprak yolda hızım V. Başka bir asfalt yol söz konusu olmadığı için burada arkadaşlar ne yapacağım? T3 ile direkt çarpacağım. Şimdi burada arkadaşlar artık yorum yapmaya başlayalım. T1 ifadesi burada şuna eşittir. İki taraf 2V'ye bölündüğünde 15,5 bölü V olur. Şuradan da arkadaşlar T3 ifadesinin değeri 17 bölü neye eşittir? V'ye eşittir. Şimdi buraya geldim. Şu ifadeyi şurada yapalım. Bu biraz zor çünkü. İki taraf V'ye bölündüğünde T2.1 ifadesinin değeri 8 bölü V. İki taraf arkadaşlar burada 2V'ye bölündüğünde T2.2 ifadesinin değeri de ne olacaktır? İki tarafı 2V'ye böldüm. 7,5 bölü V olacaktır. Bu iki ifadeyi de toplarsam T2 ifadesinin değeri 15,5 bölü V gelir. O halde T1 ile T2 birbirine eşittir. Şu ifadede arkadaşlar 15,5'u bir sayıya bölmekle 17'yi bir sayıya bölmek arasında hangisi daha büyük? Tabii ki 17'yi bölersem daha büyük. O yüzden T3 bunlardan büyük olmalıdır. Bu durumda da arkadaşlar sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi 3 farklı şekilde paketlenerek taşınan bardak paketleri aşağıda gösterilmiştir. Üçlü paketlerde yer alan bardakların hiçbiri kırılmazken dörtlü paketlerin her birinde yer alan bardakların %25'i ve beşli paketlerin her birinde yer alan bardakların %40'ı taşıma esnasında kırılmıştır. Farklı paket türlerinden toplamda 160 adet taşındığına göre kaç bardak sağlam kalmıştır diye sormakta. Şimdi Burada arkadaşlar dörtlü paketlerin %25'i, yani dörtte birindeki her bir bardak kırıldıysa demek ki arkadaşlar burada 3 bardak kaldı. Yani burası 3 bardaklık bir paket oldu aslında. Dörtlü paketlerin her biri. Şimdi beşli paketlerde bulunan 5 tane bardağın ne yapmış? %40'ı kırılmış. Şunlar gitti. Şu gitti. 5 kaldı. 2 kaldı. Şunlar gittiği zaman da beşli paketlerin her birinden de 2 tane bardak kırılmış. Ve bu durumda aslına bakarsanız paketlerin tamamı üçlü paket haline gelmiş. Ve toplamda 160 tane paket varsa, her birinde de 3 bardak varsa demek ki arkadaşlar toplamda 480 adet bardak taşınmıştır. Doğru yanıt E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sıcak içeceklerin 1,5 TL, soğuk içeceklerin ise 2,5 TL ücretle satıldığı bir kafeye arkadaşlarıyla giden Ömer toplam 20 adet içecek siparişi vermiştir. Hesap ödenirken kasiyer 38 TL talep etmiştir. Ancak kasiyer yanlışlıkla sıcak içecek sayısı kadar soğuk, soğuk içecek sayısı kadar sıcak içecek yazarak hesapladığını fark etmiştir. Kasiyer düzeltme yaparak tekrar hesaplama yapmıştır. Buna göre Ömer'in düzeltme işleminden sonra ödemesi gereken miktar kaç TL'dir diye sormakta. Şimdi ben gittim arkadaşlar, sıcak içecek içtim. Bir de soğuk içecek içtim. Varsayalım ki sıcak içeceklerden x tane, soğuk içeceklerden arkadaşlar toplamda 20 adet içecek siparişi aldığım için 20 eksi x tane içtim. Olayın gerçeği bu. Ama kasiyer yanlışlıkla arkadaşlar dedi ki siz sıcak içeceklerden 20 eksi x tane içtiniz. Soğuk içeceklerden ise burada arkadaşlar x tane içtiniz dedi. Sıcak içeceklerin tanesi 1,5 TL, soğuk içeceklerin tanesi 2,5 TL ve hesabı şu şekilde yaptı. Sıcak içecekler için bu x'ini çarptı. 30 eksi 1,5x hesapladı. Soğuk içecekler için bu x'ini çarptı. 2,5x hesapladı. Ve bu x'ini topladığında bize geldi dedi ki hocam sizin bize 30 artı x TL borcunuz var. Değil mi? Bu x'in toplamı bu yapar. Ve bu borcunuz da 38 TL'ye tekabül etmekte dedi. Ve buradan da arkadaşlar ben x'in 8 olduğunu buldum. Ama dedim ki siz bir hata yaptınız. Çünkü biz 8 tane soğuk içecek içmedik. 8 tane sıcak, 12 tane soğuk içtik. Sıcak içeceklerin tanesi 1,5 TL, soğuk içeceklerin tanesi 2,5 TL. Kasiyer tekrardan bir hesap yaptı. 8 ile 1,5'u çarptı, 12 TL artı 12 ile 2,5'u çarptı, 24, 30 TL. Ve arkadaşlar hesabın 42 TL olduğunu buldu. 38 zaten vermiştiniz. Geriye 4 lira verseniz 42 yapar. Doğru yanıt C seçeneğidir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 1. sınıfların 6 yaşında, 3. sınıfların 8 yaşında olduğu bir okulda gezi düzenlenecektir. Sınıfların şubeleri ve öğrenci sayıları tabloda verilmiştir. Bu iki sınıf düzeyinde yapılan geziye katılan öğrencilerin yaş ortalaması 7 olduğuna göre geziye katılmayan öğrenci sayısı en az kaçtır diye sorulmakta. Şimdi 1. sınıflar 6 yaşında, 3. sınıfların 8 yaşında olduğu bir okulda gezi düzenlenecek. Sınıfların şubeleri ve öğrenci sayıları tabloda verilmiş. Bu iki sınıf düzeyinde yapılan geziye katılanların yaş ortalaması 7. Şimdi eşit sayıda öğrenci katılırsa, şimdi yaşları 6, yaşları 10, yaşları 8. Eğer ki eşit sayıda öğrenci katılırsa yaş ortalaması 17 yapar, 7 yapar. Burayı topladım. 36, 46, 7 daha ne yaptı? 53 yaptı. 53 öğrenci burada. Burayı topladım. 44, 48, ne yapar burada? 68 öğrenci geldi. Tamam. Şimdi şöyle, yani toplam 68 öğrenci var. Toplam 53 öğrenci var. Buradaki 53 öğrencinin tamamı geziye katılsın. Buradaki 68 öğrencinin de arkadaşlar 53 tanesi geziye katılır. Eğer 15 tanesi katılmazsa bu durumda arkadaşlar öğrenci sayıları eşit olduğu için yaş ortalaması 7'de buluşacaktır. Ve 15 tane öğrenci geziye katılmamış olur. Doğru yanıt D seçeneğidir.